3-4 ay evvel ben dilekçe yazdım Adalet Bakanlığı'na. Sonra bir daha yazdım. Bir tanesi de herhalde yolda. İzin bir türlü almayı başaramadım. Sonra bir gün biri başardı. Bunu Ali Mahir Başarır. <laughs> Okula gelmişti. Dedim ki Mahir, bir tek sıkıntı var. Gidemiyorum. Ekrem Başkanı, Zeydan'ı, Hasan Başkanı, Fatih'i ziyaret etmek istiyorum. Ben halledebilirim sanıyorum dedi. 2 saat sonra bana telefon etti. İzin çıktı abi diye. Beraber geldik. Hepsini ziyaret ettik. İçim buruk olduğu için tam konuşamıyorum diyebilirim. Bu işin ne olduğunu da iki kere yaşamış bir adam olarak üzgünüm ama ona minnet borçluyum ki beni sevdiklerime kavuşturdu en azından kısa süreli de olsa.
Estağfurullah.